Mami Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir vlog. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Kaykaydan kayacağız arkadaşlar.
Aynen, Erzurum Kayak Merkezi'ne gideceğiz. Burayı bayağı tanıyorsunuzdur. Erzurum çok güzel. Erzurum'u seviyorsa.
Erzurum insanları çok güzel.
Ve Erzurum Kayak Merkezi'ne gideceğiz bugün.
Çok eğlenceli olacak. Eğlence yapabildiğimiz kadar eğlence.
Bayağı şeyler olacak yine kesin. Hadi bakalım yolumuz başlasın, go. Go, geldik sonunda. Yaboy Erzurum Palandöken. Arkadaşlar kendimi zengin bir pardon bir çocuk hissediyorum ama öyle değilim.
Velet.
Böyle biz de velet gibi kaz, kaz, kızaktan. Kızak mıydı? Neydi?
Uzaktı.
Kayacağız her neyse, bakalım belki başka şeyler de yaparız. Takla atabiliriz mesela. En son buraya iki yıl önce geldik, Erzurum'a ilk geldiğimizde.
Tepesine çıkmak istiyorum.
Arkadaşlar annemle çok zor. Şimdi şey alacağız, kızak alacağız. Fiyatını soracağız. Arkadaşlar şu anda açık böyle asansörlere çıkıyoruz. Yine telaffuz edemiyorum bunları. Oh, biraz heyecan geldi. Hadi bilgilendirme olarak bir bilet yirmi lira. Siz de like falan atın. Şakalar. <laughs> Abicim ne gerek var para vermeye? Böyle yapın. Ananı satayım. Bayağı hızlı. Oğlum çok iyi lan. Para vermeye gerek yok. Adela buraya gelsin. sıfır T L ile kış tatili çeksin. Harbi çok iyi oğlum buralar. Oho, bedava. Bedava hayat en iyisi lan. Oğlum bir kere daha mı kaysak ya da aa gel Webster atak şurada. Kayalım. üç, iki ve bir koş. Oho çok iyi lan. Meydi arkadaşlar çıkamadı, merdivenden çıkıyor şimdi. Da bindik bakın, sormadı geri dönüş var mı diye. Ananı satayım, aşağı göstereceğim size.
Hiç korkum yok.
<laughs> Tavarışı. Arkadaşlar bakın. Bakın o oha, çam ağaçları filan. Hepsi buradalar. Of, şöyle aşağıya bir baksanıza. Telefon düşmez Allah'ım inşallah.
Düşerse de korkma çünkü biz neredeyiz?
Oğlum telefon çok sert tutman lazım. Arkadaşlar aşağı bakın ne kadar yüksek.
Ne kadar güzel.
Arkadaşlar bakın çok korkunç, ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Oğlum harbi baksanıza. Abi kendim için korkmuyorum da telefonum için korkuyorum. Hani böyle mallık yok. <laughs> Değil mi Mehdi?
Ben hiç ben hiç korkmuyorum şu an.
Aferin sana. Arkadaşlar bakın nasıl kapandı. Bin burada ayaklarımı sokmam lazımdı aslında. Böyle yapsan düşerim. Yani oğlum hepimiz sakat duruyoruz arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun mu deniliyordu. Aa, kaymaya devam arkadaşlar. Arkadaşlar bindik, yanlış şeyler yaptık. Erzurumlu abimiz bize kızdı biraz. İlk defa biniyoruz abicim, sen niye kızıyorsun bize? Bakın şöyle bir manzaramız var. Buradan tüm Erzurum görünüyor. Tabii benim gözümle kameranın gözü farklı, telefonun. Kı- kızaklara geldik. Kızak kazık diyorum ben bunu ikide bir. Biraz da doğru söylüyorum. Şimdi kayacağız. Risk atıyorum video çekebilmek için. İnşallah bir şey olmaz. Dengesiz insanlar var. Hadi kayalım. Kayıyoruz. Ya of. Boklu şeye baksana. Onun çok yavaştı.
Çok yavaş değil de çok hızlı ama ne kadar çok kişi var onu biliyorum.
Ne yavaş? Abi bende hiç kayılmadı. Hiç kayamadı. Neyse bunlarsa birlikte kayarsa arkadaşlar video çekemeyeceğim. Şey kızakta kayarken ama görürsünüz rüyanızda. Arkadaşlar size çok önemli bir uyarım var. Tam şu videoya tıklayabilmek için üç saniyeniz var. Eğer tıklamazsanız en eğlenceli şeyleri kaçırırsınız. üç, iki, bir. Siz bilirsiniz.